Türkiye 1. Ligi'nde 16. haftada alınan sonuçlar şöyle. Dün oynanan karşılaşmalarda Trabzonspor 3, Karşıyaka 0, İstanbulspor 1, Fenerbahçe 2. Bugün oynanan karşılaşmalarda Vanspor 3, Denizlispor 1, Kayserispor 0, Bursaspor 0, Gençler Birliği 1, Gaziantepspor 0, Antalyaspor 2, Ankaragücü 1, Altay 3, Kocaelispor 2, Samsunspor 3, Eskişehirspor 1 ve Galatasaray 1, Beşiktaş 3.
Gençler Birliği Gaziantepspor karşı karşıya, Konan'ın vuruşu direkten geri geliyor. Bu aynı zamanda ilk yarının da skoru. İkinci yarı. Vuruş yine direkten geri geliyor. Gaziantepspor bu müsait pozisyondan yararlanamıyor. Karşılaşmada 83. dakika. Ceza sahası içinde son vuran Engin ve durum şimdi 1-0. Engin'in golüyle Gençler Birliği 1-0 öne geçiyor Gaziantepspor karşısında. Gol bir kez daha ekranlarınızda. Karşılaşmada son anlar, Kubilay vuruşu direkten geri geliyor. Karşılaşmanın skoru Gençler Birliği 1, Gaziantepspor 0. İzmir'de Altay Kocaelispor karşı karşıya. Gol Ünsal'dan, Altay 1-0 öne geçiyor karşılaşmanın 4. dakikasında. Ünsal'ın vuruşu bir kez daha ekranlarınızda. Faruk hareketlenen futbolcu. Güzel hareketler. Vuruşu kaleci Şanver'den geri geliyor. Tamamlayan Dobrovski ve durum şimdi 1-1. Karşılaşmanın 26. dakikası. Şanver'den dönen topu Dobrovski filelere yolluyor. Karşılaşmada ikinci yarı. Ahmet'in vuruşu çok güzel, durum şimdi 2-1. 68. dakika Ahmet dönerek vurdu ve skoru 2-1 yaptı. 2-1'den sonra Kocaelispor atakları. Moşe ceza sahası içinde vuruşu önce direğe çarpıyor, sonra kaleci Şanver'e de çarparak gol oluyor. Durum şimdi 2-2. Karşılaşmada 75. dakika bu ilginç gol bir kez daha ekranlarınızda. 2-2'den sonra Altay atakları biraz daha artıyor. 80. dakikada Faruk skoru belirliyor. Altay 3, Kocaelispor 2.
Alt sıralardan kurtulma mücadelesi veren Kayserispor kendi sahasında Bursaspor'u konuk ediyor. Bu müsait pozisyondan Mususi yararlanamıyor. Kayseri'de soğuk ve karlı bir hava var. Ceza sahası içinde son anda kaleci başarılı. Soğuk hava iki takım futbolcularında olumsuz etkileniyor. Mususi hareketlenen futbolcu, kaleci Agu iki pozisyonda topa hakim oluyor. Karşılaşmanın skoru Kayserispor 0, Bursaspor 0. Vanspor Diyarbakır'da cezası nedeniyle Denizlispor karşısında bu pozisyonda karar penaltı. Zafer'in penaltı sonrası itirazları. Karşılaşmada 42. dakika Kadri kırmızı kartla oyun dışında kalıyor. Topun başında Ali Nail, durum şimdi 1-0. Zafer'in şanssız olduğu an. Ali Nail ve Vansporların kendine has sevinci. Karşılaşmada ikinci yarı bu sefer Adnan durumu 2-0 yapıyor Vanspor karşılaşmanın 51. dakikasında. Golden sonra Denizlispor atakları, Semavi'nin sert şutu ve durum şimdi 2-1. Semavi ile ümitleniyor Denizlispor. Karşılaşmada artık son anlar. Ara pası güzel Metin, kaleci Zafer'le karşı karşıya karşılaşmanın skorunu belirliyor. Vanspor 3, Denizlispor 1. Şimdiki görüntülerimiz Antalyaspor Ankaragücü maçından. Ankaragücü atağı. Bunene 1-0 öne geçiriyor Ankaragücü'nü. 35. dakika, bu aynı zamanda ilk yarının da skoru. İkinci yarı karar penaltı. Topun başında Feyyaz. Durum şimdi 1-1. Feyyaz'la beraberliği sağlıyor Antalyaspor kendi sahasında. Karşılaşmada 89. dakika. Feyyaz ortaya çıkarıyor, tamamlayan Madida ve durum 2-1. Antalyaspor karşılaşmayı 2-1 kazanıyor Ankaragücü karşısında.
Türkiye 1. Ligi'nde 16. haftanın ardından puan durumu da şöyle oluştu. Lider Trabzonspor puanı 41, 39 puanlı Fenerbahçe 2. sırada. 3. sırada Beşiktaş var, puanı 33. 32 puanlı Galatasaray 4. 5. sırada Antalyaspor'u görüyoruz, puanı 25. 24 puanlı Gençler Birliği 6. sırada. 7. Kocaelispor'un puanı 22. 21 puana sahip Gaziantepspor 8. sırada. 20 puanlı 3 takımdan Bursaspor 9. Samsunspor 10. ve Altay 11. 12. ve 13. sırayı paylaşan Ankaragücü ve Karşıyaka'nın puanları 18. 14. sırada Denizlispor bulunuyor, puanı 16. 13 puanlı iki takımdan Eskişehirspor 15. Vanspor 16. 17. sıradaki Kayserispor'un puanı 12 ve ligin son sırasında yer alan İstanbulspor 10 puana sahip.